Merhaba sevgili izleyenler, Biz Bize programındasınız. Bu hafta Fery konuğum. Fery hoş geldin.
Hoş bulduk Selim.
Ne yapıyorsun üstad? Nasıl gidiyor hayat senin için?
İyi, on numara moruk. Sen nasıl gidiyor?
İyiyim ben de. Ne zamandır görüşemiyorduk. Ne zaman?
Bir sene olmuş mudur?
En son konserde mi?
Konserde paslaştık. Aha.
Niye?
Konserde kuliste içiyorduk. Sen, sen bayılmıştın orada.
Yok, ben bayılmam. Ben e, sağ salim gittim eve, ertesi gün fark ettim çok fazla içtiğimi.
O zaman ben bayıldım orada.
Sen mi bayıldın?
Olabilir.
Kavunlu vodka götüren sen miydin?
Yok. Kavunlu vodka.
Kulise biri kavunlu vodka getirdi.
Evet evet. Ben viski getirmiştim o gün ya.
Viski mi?
Ha.
Ulan içmişimdir abi ben onu.
Viskiyi elimden çıkardım. Kafamı çevirdim sonra yok moruk. Bir anda gitti. Öyle bir kulisti.
Bizim öyle bir ortamımız var.
Aynen.
Özledin mi abi o konserleri konserleri?
Çok özledim ya. Kulisleri daha çok özledim.
Yeni albümün çıktı, hayırlı olsun. Luvboi Mixtape adında.
Eyvallah, eyvallah baba.
Mixtape'in çıktı diyeyim.
Mixtape tabii planımız oydu ama mixtape gibi gözükmüyor şu an ya. Öyle bir ne bileyim çok plansız hareket ediyorum ben.
Hı hı.
Mixtape yapıyoruz diye bir harekete girdik ama sonradan işte mixtape'le alakası olmadı yani bu işin.
Hı hı. Yani birazcık pandemi sürecinin tam da göbeğinde çıkartan sanatçıların böyle bir sıkıntısı oluyor.
Evet.
Maalesef albümü çıkarttıktan sonra konser konser, turne turne gezemiyorlar.
Aynen.
En azından bir lansman konseri beklerdik yani.
Ben onu denedim. Hatta dedim bir Beyoğlu'nda yapayım, bir de Eskişehir'de yapayım. Gerekli yerlerle konuştuk falan filan. Oluru vardı ama sürekli böyle kötü haberler çıktıkça hasta olmak istemediğimi anladım yani. Hasta olmak istemiyorum moruk, konser vereceğiz diye. Hiç gerek yok. Anlamı kalmaz yani.
E peki dijitalden devam o zaman.
Dijitalden devam ki.
E, peki <laughs> yani maddi noktasına geliriz ama manevi açıdan şu anda seni tatmin etti mi albüm?
Hı. Tabii ki tatmin etti. Ya sırtımda bir kambur yok moruk.
Vallahi. Kariyerinin neresinde görüyorsun peki bu albümü? Mesela e, öyle mi diyorsun?
Kariyerimin başında. Hı hı.
otuz yaşında yeniden doğdun mu diyorsun?
Yaş söylemeyelim moruk şimdi.
Öyle mi diyorsun?
Kanki çıkarlar.
Ben old school olmak istemiyor musun?
Ha? Old school.
Old school olmak istemez misin?
Ya moruk burayı biplersin ama kim old school ya. Ne yapayım oğlum? Ben de böyle iki bin beş iki bin dörtlü yıllardan beri hip hop ortamının içindeyim. Bakırköy'de yetiştim. Bu işin ilk yerlerinden biri. Ama saygının artık çok da bir işe yaramadığını öğrendim yani. Saygı yok moruk.
Hı hı.
Sadece müzik ve ticari ilişkiler var.
Twitter üzerinden zaten birkaç tartışma ve kavgaya dahil olmuştun.
Hı.
Oradan sonra mı koptu ip senin için birazcık saygı sevgi zinciri?
Ya tanıdığım insanlar biraz beni böyle göt biri yaptı açıkçası. Ama umurumda değil, böyle istiyorum ben.
Spesifik bir olay mı sebep oldu buna, yoksa genel olarak insanların bir noktadan sonra sana olan tavırlarının değişmesi mi?
Ben bir gün bir aydınlanma yaşadım. O gün dedim ki kendime, oğlum dedim ben çok gerçekten iyi bir insanım. Hiç kendimi düşünmemişim. Hiçbir kişiyi kırmak bile istemeyen bir insandım.
Hı hı.
Konuşurken bile buna çok dikkat ederdim. O gün ben bir saldım kendimi. Ondan sonra bayağı bir kabuk değiştirdim yani.
Hı hı.
Öyleyim moruk. Sadece kendim için yapıyorum artık bu işi.
Hı hı.
Duygusal yok artık.
Luvboi kırık kalp diyorsun ha?
Aynen öyle. Kalbimiz kırıldı bir kere çünkü.
Aynen öyle.
Yani o bir konsept aslında ya. Luvboi'nin bu çıkardığım on iki şarkının konsepti aslında hep ben böyle duygusal şarkılardan seçtim bir iki tanesi dışında. Konsept oydu yani. O kırık kalp şarkıları öyle, manitacılık şarkıları. Çok da yani yaşadığım olaylara göre yapılmış şeyler değil. Tamamen sanat kanki.
Yaptığın şarkılar arasında peki seni böyle en çok ifade eden şarkı dediğin bir şarkı var mı böyle?
Yine bayıldım.
Öyle mi?
Hı hı.
iki bin on sekizde konuk olmuştum bana değil mi radyoda? on yedi miydi?
İstanbul Üniversitesi mi?
iki bin on yedi.
on yedi miydi?
Kasım iki bin on yedi.
Oha.
Kaos Notları çıkmış mıydı?
Hayır, iki bin on sekiz Mayıs'ta çıktı kanki.
Heh, Kaos Notlarını hazırlıyordun.
Daha çıkmamıştı, onu konuşuyorduk.
Aynen öyle.
Hı hı.
Ee, Kaos Notlarından sonra Luvboi'yu e, Kaos Notlarına göre nerede görüyorsun? Yani müzikal açıdan nerede görüyorsun ya da...
Valla müzikal açıdan şöyle, bunu geçen bizim Uğur Öztürk'le konuştum. Tabii ki ilk albüm benim için on numara, hala çok değerli. O zaman Uğur bile şey diyor, oğlum ben o zaman diyor şu anki halimle kıyaslayamam. üç sene önceki ben beatlerim bir değil diyor, kullandığım sesler falan.
Hı hı.
Ama ben şey düşünüyorum ya, hala oradaki bazı şarkıların üstüne çıkamadım biliyor musun? Hala yapıyorum.
Evet, insanların hala en sevdiği şarkın Cin mesela yani.
Cin, ha.
Evet.
O cinin çok ekmeğini yedim ben.
Vallahi.
Hmm.
Ne gibi?
Her türlü kanki.
Keşke bir cin sponsorluğu falan çözseydik sana be.
Ya, keşke.
Ne diyorsun? Genelde alkolle arası iyi olan rapçilerin başında geliyorsun baktığında. Bu tarz bir franchise veya böyle bir şey geldi mi teklif o zamanlar mesela Cin'in iyi gittiği zamanlar falan?
Yok moruk ya, öyle bir şey gelse zaten Sansar'ın Burn gibi moruk herkesin gözüne her gün sokarım. Anlarsın yani o zaman. <laughs> Günaydın Burn. <laughs>
Pek korkun yok gibi rapçileri adını zikrederken. Çekincen diyeyim yani, korkudan ziyade.
Yok moruk yok.
Hı?
Ama konuşmak istemediğim insanlar olabilir. Haklarında konuşmak istemediğim.
Öyle mi diyorsun?
Aklıma geldikçe şey moruk, negatif enerji geliyor bana.
Hmm, anladım.
Anladın mı? Tamamen bu yüzden. Göt korkusu yok bizde kanki.
Mixtape'in yapım sürecinde zaten dostlarınla, arkadaşlarınla aynı şarkılarda bulundun.
Aynen. Aynen.
Keza Server Uraz, keza Tepki, keza Aspova gibi.
Hı hı.
Albümde bulunan insanlar kadar bulunmayan insanlar konusunda da bazı e, haberler gördük, duyduk, biliyoruz.
Hı hı.
Jack hakkında attığım bir tweet vardı. Bu albümün içinde normalde bir Jack düeti de dinleyecektik ama gerçekleşmedi yani bu albümün içinde. Bu konuyu biraz daha açıklamak, biraz daha açığa kavuşturmak ister misin?
Ee, Ya şöyle çok açıklığa kavuşturmak istemem ama şunu söyleyebilirim. Ya moruk adam ünlü oldu artık ya. Bir sınıf farkı var yani. Ne gerek var oğlum çalışmasına Fery'yle. Böyle diyebilirim, bu kadar.
Demen o ki Jack belli bir noktadan sonra birazcık daha geçmişiyle bağlarını kopartmaya ve kendi iç dünyasına dönmeye mi odaklandı diyorsun?
Hı. Vallahi moruk uzun zaman o kadar oldu ki paslaşmayalı. Bu kendi adına güzel bir gelişmeyse bence ve yolundaysa Allah daha çok versin diyorum. Ayağına taş değmesin Cenk'in.
Çok da fazla açıklığa kavuşturmak istediğim bir şey yok diyorsun.
Ya şöyle apolitik takılmayı tercih ediyorum artık ya.
Hı hı.
Bunu söylediler bana albümü çıkarırken.
Aynı.
Abi yapma abi şu falan. Ben de böyle takılıyorum artık. Böyle olunca daha iyi oluyormuş çünkü. Böyle olmak her zaman daha iyi moruk. Çünkü belli bir yaştan sonra sadece şunu arıyorsun.
Gerginlik şu bu falan istemiyor insan. Ben şu an o kafadayım. Gergin yaşamak istemiyorum. Sadece huzur moruk.
Hı hı.
Stüdyoya gideyim, müziğimi yapayım. Onun çıkışını izleyeyim. Gelen yorumlara bakayım. Bu kesiyor beni sadece. Bunun dışındaki hiçbir gürültü istemiyorum yani şu an.
Khontkar'la bir fotoğrafınızı görmüştük daha öncesinden. Yine bu albümün içerisinde olacağına dair insanların kafasında bir düşünce belirmişti.
Hı. Evet.
Ama Luvboi Mixtape tracklist'i açıklandığında herhangi bir Khontkar düeti göremedik.
Evet.
Bu noktada mixtape'in ardından veya...
Onunla şey oldu ya, Khontkar'la lafını böldüm, özür dilerim.
Estağfurullah.
Soruyu tahmin ettiğim için.
<laughs>
<laughs> Khontkar'la bir iletişim problemimiz oldu. Daha önceki mixtape'inde bir şeyler yapmıştık zaten onun. İşte bir de bir iadeyi ziyaret falan yapabilirdik. Bir şeyler hazırlamıştık ama o çok hoşumuza gitmedi pek ya. Sonradan işte bir aramızda bir iletişim kopukluğu oldu. Zaman içerisinde insanların hayatı değişebiliyor. O iletişim kopukluğunu çok da gerilmeden hallettik yani. Bir problemimiz yok ama çok çalışır mıyız bu saatten sonra bilmiyorum yani.
Hmm. Luvboi Mixtape'in ardından gelen herhangi bir E P ve albüm çalışmasında Fery feat Khontkar göremeyeceğiz büyük ihtimal diyorsun.
Büyük ihtimalle göremeyeceğiz.
Hı hı. Peki bizi ne sürprizler bekliyor? Luvboi Mixtape çıktı.
Hı hı.
E, şu anda senin açından ve e, dinleyen açısından iyi de gidiyor. Beğenildi genel olarak senin kitlen tarafından.
Evet.
Sonrası için bize ne sürprizlerin var?
Vallahi sonrası için eee, şu an Darmadumana klip çekmeyi kovalıyorum. Hı hı. Bunu yapmak istiyorum. En az iki tane single verip ikinci albümü Şubat ya da Mart gibi patlatmak istiyorum. Öncesinde iki single. Yine düetler var. Yani durmak istemiyorum moruk. Dura açıklamak.
Açıklamak istediğin düetler var mı peki? Bize vereceğin müjdeler.
Yani çok da sürpriz olmaz bro. Tepkiyi tahmin edebilir yani beni dinleyenler.
Evet.
Onun dışında da var arkadaşım ama her şeyi artık önceden söylediğim için sürprizini kaçırıyorum. Çok da konuşmak istemiyorum yani.
Hı hı. Anladım.
Mesela şununla yapıyorum. İki ay önceden albüm tarihi veriyorum falan. O kadar saçma gelişiyor ki olaylar benim açımdan. Çünkü hep bir aksilik. Bu işleri sen de yapıyorsun biliyorsun.
Evet.
Sıkıntılı oluyor yani. Tamam, geyik yapmayacağız mı ya?
Yapmayacağız abi. Albümün çıkmış. <laughs> Güzel güzel konuşalım.
Ha.
Ne? <laughs> Hiç umurunda değil değil mi? Yani albümünün çıkması falan.
Ha değil. Daha yenisi çıkacak moruk.
Ge- geyiğe mi? Geyiğine mi geldim buraya? Ben bu arada yaparım geyik, sıkıntı yok. Elimdeki sorular bittikten sonra geyiğin kralını yaparız biliyorsun, kamera kapalıyken de.
Tamam. Tamam, sorulardan sonra ya.
Albümün içinde Aspova'nın Dissociative E P'sinde bulunan Nude adlı bir şarkı vardı ve siz Tepki ile beraber üçünüz bu şarkıyı remix olarak tekrar yayınladınız.
Aynen. Hı hı. Hı hı.
Ama dijital dağıtım sürecinde garip bir durum yaşandı ve senin e, profilinde artık senin albümünün kapağıyla görüntüleniyor Nude.
Bir şeyler yaşadık.
Aynı görüntülenme sayısıyla. Bu konu hakkında Aspova'yla veya Tanerman'la bir konuşmanız olmuştur mutlaka.
Tabii ki.
Nedir bu olayın aslı astarı?
Albümü Spotify Artist'ten bir baktım abi. Ertesi gün albüm dokuz milyon yazıyor. <laughs> Şarkı dokuz milyon dinlenmiş zaten. Ben şimdi bu e, ilk mixtape'i yaparken hiçbir dijital dağıtım kafası yoktu bende. Hani tamam YouTube'a veririz bilmem ne falan. Sonra bunun saçma olduğunu öğrenince dedik ki hani biz tabii ki dijital dağıtım yapalım. Aspova benim. Sen çok iyi biliyorsun.
Küçüklüğünden beri tanıdığım bir kardeşim.
Aynen.
Tanerman da çok iyi arkadaşım. Nude da benim en sevdiğim şarkılar abi. İşte albümü hazırlarken dedim tam benim konseptime uygun abi. Fery'nin ahlaksız şarkılarına uygun. Çok da tatlı bir şarkı. Ben de bunu yapmak istiyorum. Taner'i aradım. Dedim moruk ben bunu mixtape'e koyacağım ya. Var mı desturun? Yapıştır kanka dedi. Aspava'yı aradım. Yapıştır abi dedi. <laughs> Ben dedim ki o zaman projeden verse'lerini çıkar. Nakarat kalsın. Bana dedim wave haline at. <laughs> Sonra Tepki'yi aradım. Dedim kanki böyle böyle bir şey var. İki gün sonra kaydı o attı. Çok hızlı geldi yani.
Evet.
Kerem pat pat yapıyor moruk. Sonra işte şarkıyı hallettim falan. Şarkıyı biz yüklerken velhasıl böyle oldu yani. Tamamen Nude'un benim albümümdeki versiyonu dost kıyağı, arkadaş kıyağı. Öyle bir problem yaşamadık.
Helal olsun.
Şöyle oldu işte çıkardık işte biz yüklerken herhalde garip bir şeyler yaptık onu sisteme girerken. Enteresan bir şeyler oldu işte. Dinlenmeleri bende gözüküyor ama hiçbir şekilde benim Fery artist profiline yansımıyor. Artiste gözüküyor ama ne kadar dinlendi. Çok enteresan. Benim hayatımda görmediğim sayılar falan var. <laughs> Çok komik. Öyle yani. Tamamen dost kıyağıdır Nude'un bende olması. Albümden çok konuşuldu ya bu mevzuda.
Evet, birazcık
Bence bence müzik dinleyin. Ya müziklerle ilgili yorum yapmamak yapmaması insanların üzüyor beni harbiden. Boşuna yapıyoruz biz moruk.
işin aslı magazin insanların yükselmesi konusunda yani.
Evet, her şey magazin oldu. Artık bu bir de sanatçıları şeye de düşürüyor biliyor musun? Ya bir bok yesem de konuşulsam muhabbetine döndü artık ya. Sanatçılar artık bunların planlarını yapmak zorunda gibi hissediyor. Sadece müzik para etmiyor. Sadece konuşulmak tek mevzu. Bu mevzuyla alakalı biraz üzgünüm ya. Müzik buna evrildi yani.
Peki müzikal olarak artık insanlar P R'a veya bir şirkete ihtiyaç duyuyor genel olarak.
Hı.
Ee, senin ilk albümün Epidemik Yapım etiketiyle çıkmıştı.
Hı hı.
Bu albümün biraz daha bağımsız olarak yayınladın. Bu şirketlere karşı genel bir tavır mıydı yoksa daha çok artık kendi bireysel kararın mıydı?
Şirketlere karşı bir genel bir tavrım yok. Bunu da burada söyleyeceğim ilk kez. Albüm yapım aşamasında tabii o pandeminin tam ortaları, ilk başladığı zamanlar, hepimizin evde kafayı yediğimiz zamanlar. Bir ara işte şarkıları elime aldım. Tabii ki düşündüm bundan nasıl para kazanırız? Çünkü paramız yok. İşte paramızın olmaması lazım, olması lazım cebimizde. Ters o yüz yani. Birkaç yerle görüşmelerim oldu. Aslında albümün o sancılı bir sürü çıkama, çıkamayışının sebebi de buydu. Birkaç yerle tabii ki görüşmem oldu. Para tatlı geliyor insana çünkü. Ama sonradan ben her zamanki gibi kudurdum moruk bir gün. Dedim ki aa sokarım çıkarıyoruz artık. Majör şirketlerle artık bir şey yapmak kafamda yok bro. Nasıl yaparım biliyor musun? Açık konuşayım. Ben hep bunları açık konuşan, polyanna olmayan biriyim.
Hı hı.
Şöyle masaya desteleri koyarlar moruk. Bir gün o seviyeye geliriz. O zaman destenin durumuna bakarız, öyle çalışırız.
Umarım o günler yakındır ve senin gibi başarılı bir çağ.
Olmasa da sıkıntı yok. Bağımsızlık çok tatlı moruk. Daha şimdilik bir şirketin fahişesi olmak istemiyorum.
Hı hı.
İleride belki oluruz.
Aynen.
Ya ama Epidemik yapımla yaşadığın herhangi bir sıkıntı yok diye düşünüyorum. Çünkü zaten Server Uraz'la yeni albümlü yani.
Epidemik Yapım benim arkadaşımın şirketi. Burada da bir şak var moruk. O yüzden ben Epidemik Yapım'la her zaman çalışabilirim yani. Epidemik Yapım'a bir ticari amaçla, ticari gözle bakmıyorum ki ben.
Hmm.
Server ya da sen benden bugün herhangi bir şey istesen vermeyeceğimi mi düşünüyorsunuz? Ya da benim sıkıntım olsa Server çözer bence.
Geçtiğimiz haftalarda senin de içinde dahil olduğun bir toplu track projesi çıktı.
Aynen.
Hala adlı bir toplu track çıktı ve e,
Yeni çıktı. Levo, Vassoga, Naci Berktaş, Dehan ve ben.
Dehan süper şarkı bu arada. D P'nin de altyapıları.
Ha.
Bu projenin senin için ne gibi bir önemi vardı? Yani nasıl bir önem taşıyordu?
Bu projenin şöyle ne gibi bir önemi var? Zaten Türkçe rap'i küçükken kasetlerini alıp dinlediğim biriyle yaptım. Levo, Naci, Vassoga, çok sevdiğim yönetmen bir abim. Şarkının da yıldızı odur bana göre. Vassoga'dır. <laughs> Adam müthiş bir adam ya. Yönetmen kimliğiyle girdi abi, elimize verdi, gitti. Proje önemli. Çok sevdiğim saygıdeğer insanlarla yaptığım için. Beni de aldılar en başa koydular ya.
Evet, ilk verse.
Ya çok mutlu oldum ya. Seviyorlar beni.
İyi de taşımışsın bu arada.
Hı, eyvallah.
Yani şarkının yıldızlarından bir tanesi de sensin benim gözümde.
Eyvallah, küfürleri kesmeseydik iyiydi ama ya.
Evet, öyle bir nokta var. Neden peki küfürler kesildi? Yani yıl olmuş iki bin yirmi.
Ya şirket etiketiyle çıktığı için şirketsel durumlarla alakalı. Bizim çünkü o ekiple alakalı bir kat durum olamaz yani, sanmıyorum.
Artık insanların küfrü çok da fazla dert etmediği ve dijitalden artık her an bir şarkıdan bir lafını falan duyduğumuz bir devirdeyiz yani.
Yok canım. Tabii tabii tabii.
O yüzden keşke kesilmeseydi.
Ya onu ben aslında biraz fişfikledim. Düzeltilecek galiba.
Öyle mi?
Hı.
Vallahi.
<laughs>
İyi, düzeltilmiş haline umarım çabuk ulaşırız da olur.
Ya WhatsApp'tan atayım sana. Tamam.
Senden böyle ağız dolusu bir küfrettiğim bir verse dinleyelim. Bu dönemde çıkan toplu trackleri nasıl değerlendiriyorsun? Yani geçtiğimiz aylarda Fight Club iki çıktı, Katliam dört çıktı.
Hı hı.
Yine sizin hala projesine bu konu gelmişken toplu trackler hakkında da birazcık konuşmak istiyorum.
Tamam. Son dönemde en beğendiğim bu saydığın üç isimden şarkı Red Keys'in işi bro. Şunu, şunu bir tartıya koyduğumda o.
Sence neden?
Güzel iş bro yani. <laughs> Renkli.
Öyle mi diyorsun? Mixtape'i de bekliyorsun o zaman.
Mixtape'i bekliyorum canım. Bakalım oradan çok sevdiğim insanlar var yani zaten. Bunu da biliyor herkes. O çocukların müziği tamamen benim istediğim müzik yani.
Evet, Epigeyik adlı yeni bir kanal açılıyor bildiğin üzere ve Epidemik'te, e, Fonetik'te ne yapamıyorsak artık Epigeyik adlı bir kanalı açıp bunların içine artık ne kadar saçma sapan formatımız varsa dolduracağız.
Tabii, tabii ki. Aynen.
Bu formatların bir tanesi de senin sunacağın bir format da olacak için içinde.
Evet.
Birazcık açıklar mısın abi?
YouTuber olduk.
YouTuber oldun.
YouTuber olduk. Ya şöyle biliyorsun zaten moruk. Gay, geyiği seven bir insanım. Bu Epigeyik kanalının ilk açıldığı o story'yi gördüğümden beri zaten bir, önce bir sana zarf attım. Sonra Server'i aradım. Dedim moruk aklımda böyle bir şey var. Hani ben yapayım bunu. Zaten burada evim, evimde gibi hissediyorum bro.
Aynen öyle.
O istediğim geyiği sizin stüdyonuzda yapabilirim. Direkt ben bunu düşündüm. Hemen işte çalıştım falan filan. Şöyle olur, böyle olur. Bazı yerlerden arak yaptık, şu bu falan.
Kesinlikle özgün bir içerik değil.
Ee, değil. Özgün olması için de kasmayacağız moruk yani.
Doğru.
Umurumda olmaz.
Doğru.
Tamamen taşak muhabbeti yapacağımız kısa kısa böyle bir program olacak.
Abi YouTuber deyince aklıma e, senin geçmişte yaşadığın bir olay daha geldi. Bunu da açıklığa kavuşturmak adına sormak istiyorum.
Evet. Tamam.
Senin kafalarla YouTuber'ların şarkı yapma trendinin olduğu sene e, bir şarkın vardı ve bu noktada çok fazla linç yedin.
Evet. Aha. Evet.
Yani nasıl YouTuber'larla şarkı yaparsın, nasıl onlarla aynı şarkıda bulunursun diye. Olayın üzerinden bir süre geçti zaten. Artık pek de fazla konuşulmuyor bu nokta ama belki açıklığa kavuşturmak istediğim mevzu vardı.
Şarkı çıkalı üç, üç yıl oldu bu arada. En çok sorulan soru bununla alakalı bana. Pişman mısın? Değilim. Ee, onun dışında ha tabii tabii para almadım.
Kaç para aldın? Kaç para aldın diye sorarlar.
Şöyle zaten öyle bir konuşma olmadı. O zaman benim onu yaptığımız zaman Kaos Notları albümünü bitirmek üzereydik. Ben sadece o Kafalar ekibindeki arkadaşlarla şey dedim. Hani dostum hani benim albüm çıkacak. Hani biz size böyle bir şarkı oluşturuyoruz. Ben de sizden hani albümün promosunu yapmanızı istiyorum. Hani böyle bir ufaktan muhabbet geçmişti aramızda. Tabii ki olmadı. Neden olmadığını s**tir et.
Neden olmadı? Etmeyelim, konuşalım bunları.
Ha. Ya bir, tabii ki yine bir iletişim kopukluğu oldu aramızda. Garip telefon konuşmaları. Onları da söylemeyeyim artık yani. Çok ekstrem bir durum yaşanmadı ama pişman değilim. Bir daha olsa bir daha yaparım. Kaldı ki üç yıl önce bunun için çok kızıldı bana. Çok t- geçildi benimle. Şu an herhangi bir YouTuber'la bağlantısı olmayan bir rapçi söylesenize şu an.
Ben YouTuber sayılır mıyım? Çünkü Server abi de benle dirsek temasında sonuçta.
Sen YouTuber tabii ki sayılırsın.
Ama şeyim yani. Az izlenen YouTuber. Influencer olmayan YouTuber'ım.
Az izlenen. Ya bu az çok izlenme kıstasınız ne? Bir programın bir milyon izlenirse mi tatmin olursun?
Aynen evet. Tatmin olurum açıkçası yani sayısal olarak yani.
E, tatmin eşiğin kaç senin?
bir milyon yani. Ama tabii mesela yani yüz bin olduğunda iyi hissediyorum.
bir milyon. Tamam.
üç yüz bin dört yüz bin olduğunda çok iyi hissediyorum. Massaka işte mesela altı yüz elli bin falan oldu. Çok fazla iyi hissettim ama bir milyon olursa, hadi tabii bu benim hayatımın anlamı demiyorum bir milyon izlenmek ama madem mesleki bir kariyer konuşuyoruz yani bir milyon iyi bir sayı.
Tamam. O zaman biraz kendini bozmakla başlayabilirsin bu bir milyonu yakalamak için.
Öyle mi?
Aynen slime yaparsın şurada konuklarınla. Ee, enteresan şeyler yaparsın. Ne bileyim beer pong mu deniyordu? Ondan oynarsın. Kış, kışkırtma yap kanki.
O da olabilir. Kışkırtma tutar mı diyorsun abi?
Kışkırtma yaparsın. Tutar tut. Tutmadığını hiç görmedim.
<laughs> Onu sen yap abi, ben beceremem.
<laughs> Geçen bana böyle arada böyle işte Twitter'dan böyle kızgın çocuklar yazıyor böyle bir şey, garip şeyler yazdığımda öyle. E kışkırtma ne zaman geliyor, yeni kışkırtma <laughs> falan. Böyle dalga geçiyorlar artık. Çok yaratıcı şeyler geliyor.
Evet, teşekkür ediyorum. Programa konuk oldun. Luvboi Mixtape'in tekrar hayırlı olsun.
Aa.
Önümüzdeki dönemde umarım senin için daha güzel durumlara vesile olur bu albüm. Ne düşünüyorsun? iki bin on yediden beri <laughs> iki bin on yediden beri görüşmüyorduk abi.
Ne hissediyorsun?
Seni özledim. iki bin on yedi değil oğlum.
Özledin mi?
Kolpa yapma şimdi.
Hayır hayır. E, program anlamında, manasında.
Ha.
Beni gelişmiş gördün mü program sunumunda?
Gelişmiş. Şu an bir Charmeleon olmuşsun kanki.
<laughs> Charizard ne zaman alırım diye.
Charizard işte o bir milyonu gördüm Charizard derim ben sana. Az önce öyle bahsettin ya Charizard.
Öyle mi diyorsun?
O zaman programını alır mısın bizi kanki?
Alırım abi. Niye almayayım?
Alabilir misin?
Yani sen verirsen. <laughs> Teşekkür ediyorum programa konuk olduğun için.
Aha.
Önümüzdeki haftalarda yeni konuklarla, yeni konularla tekrar karşınızda olmak üzere. Fonetik kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.